Az önce bir son dakika gelişmesi aktarmıştık. Geride bıraktığımız günlerde Konya'da bir silahlı saldırı sonucunda yedi kişi hayatını kaybetmişti. O saldırıyla ilgili olan on dört kişiden onu tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bu sıcak gelişmenin detaylarına bakacağız. A Haber muhabiri Mehmet Karataş sıcak noktadan karşımızda olacak. Mehmet, kolaylıklar dilerim. Bu önemli gelişmenin detaylarında neler var? Sözü hemen sana bırakalım.
Teşekkür ederim Gökhan Kurt. Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi dört gün önce gerçekleşen o katliamın hemen ardından Konya Cumhuriyet Başsavcılığı başlatmış olduğu soruşturma kapsamında tam on dört kişiyi gözaltına almıştı ve geçtiğimiz dakikalarda Konya Cumhuriyet Başsavcılığı yapmış olduğu yazılı açıklamayla birlikte gözaltına alınan şüphelilerden, o on dört şüpheliden onunun tutuklanarak cezaevine gönderilmesi kararını verdiklerini açıkladı ve bir taraftan da bu on dört kişinin asli faillik ve azmettirici ve aynı zamanda yardım etme şüphesiyle gözaltına alınmıştı ve geçtiğimiz saatler içerisinde nöbetçi sulh ceza hakimliğine tutuklanmaları talebiyle sevk edilmişti ve bu on dört kişinin onunun tutuklanarak cezaevine gönderilmesi kararı verildi ve hakimliğin bu kararın ardından on kişi ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Diğer dört kişi ise adli kontrol şartıyla ve yurt dışına çıkmamak üzere verilen kararla birlikte onlar da adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ama bir kez daha belirtelim, Dedeoğlu ailesine gerçekleşen saldırı sonucu Mehmet Altun isimli katil zanlısının yapmış olduğu saldırı sonucu yedi kişi hayatını kaybetmişti ve bunun hemen ardından başlatılan soruşturma kapsamında bir taraftan katil zanlısı Mehmet Altun aranırken bir diğer taraftan da soruşturma kapsamında on dört kişi gözaltına alınmıştı ve on dört kişi de geçtiğimiz saat içerisinde nöbetçi suç ceza hakimliğine tutuklanmaları talebiyle gönderilmiş ve on dört şüpheliden onu da tutuklanarak cezaevine gönderildi.